Evet, işte karşınızda yeni ejderha serisi. Burada yarışmalar olacak ve kazananlar kendi birinci olanın birinci evi olacak. İkinci olanın ikinci evi. Ve yarışmalarından birisi bu. Bunda herkes çubukla birbirine vuracak. Birinci olan bu evi alacak. İkinci olan bu evi alacak. Üçüncü olan bu evi alacak. Dördüncü olan bu evi alacak. Beşinci olan ise bir çadır alacak. Ve en dar olan ise diyebilirim. Tabii bu yarışmalarla bitti mi? Bitmedi. Ve maden yarışmasında kazanan birinci olan kendine buradan bir kılıç seçecek. Mesela bunlardan yavaşlatma kılıcı diyebiliriz. Özel e, güçlerini söylüyorum. Ateş kılıcı, zehir kılıcı, yıldırım kılıcı ve buz kılıcı. İşte bu kılıçlarla istediğimizi evimizi dekor falan edeceğiz. Böyle şey yapacağız. Bu kılıçlar gayet güzel kılıçlar. Yarışmada almalı, almaya çalışacağım. Ve bu seride ekibi getireceğim. Yani beş kişi olacağız. Gayet güzel olacak. E, ve videoda ejderha yumurtası aramaya çıkacağım. Mesela burada bir tane var, size göstereyim. Hava ejderha yumurtası. Evet. İşte bu kadar. Fragman.